Merhaba arkadaşlar, Üçler Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa.
Ben Burak.
Ve ben Kadir.
Evet arkadaşlar, beklediğiniz vlog geldi. üç üç kanal yöneticisi şu an aynı evdeyiz. Yani aynı yerden çekiyoruz bunu.
Evet, aynen.
Beyler yorumlar alalım. Yani bu arada şey Minecraft'ta bir sorun oldu arkadaşlar. O bir bayağı bir, bir, bir iki ay çünkü gelmeyebilir. Şimdi Need for Speed ve Agario'lar gelecek. Bu ikisini çekeceğiz, çekebileceğiz sadece. Ama Wolfteam de gelecek.
Agara'yı ben çekebilirim.
Evet, Agario'yu Burak çekebilir.
Arkadaşlar yorumlara yazınız. İstediğiniz oyunları çekelim yani. Bizim için sorun yok.
Hani yani sorun yok derken <laughs> yani bazı oyunları da çekemeyebiliriz yani G T A ve dediğiniz G T A beş isteyin. Hani
O kadar da değil.
<laughs>
biraz o kadar da değil yani. Onu da demeyelim.
Daha amatörüz.
PlayStation oyunları söyleme. Ne bilgisayar oyunları diyeceksiniz.
Daha
Bilgisayar oyunları San Andreas'tan tut, N F S falan çekeriz yani. Ha bu arada arkadaşlar
Daha istediğiniz Left dört online'da oynayacağız Left dörtlerimizi.
bu burada arkadaşlar duyurusunu yaptım ama bir daha yapayım. E, Facebook Facebook sayfamız açıldı. Kadir bu arada açtım, sana da söyleyeyim burada. E, Facebook sayfamız açıldı. Beğenip yorum atmayı, abone olmayı, e, abone olmayı unutmayın. Evet, var biraz saçma ama.
e, yeniden bir şey söyleyeceğim. E, buralarda bir yerlerde e, beğen butonu vardır. Ona basarsanız çok seviniriz. Bir de abone ol tuşu vardır. E, bunu önceki vlogda söyledim. Parlar böyle kırmızı kırmızı parlar orada. Ona basın. E, ona da basarsanız çok seviniriz.
Evet. Arkadaşlar fazla uzatmayalım. Yine bir otuz olmuş.
Bir şey olmaz ya.
Evet.
İkiye ikiye kadar çekelim.
Kendinize iyi bakın.
İkiye kadar çekelim.
Ee, evet, ikiye kadar çekin.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın diyorum ben de.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.